Herkese selam dostlarım. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize güzel hafta sonları diliyorum. Bugünkü videomuzda bir oylama vardı. Oylama detayları vardı. Oylama e, evet oyuyla yüzde seksen sekiz evet oyuyla arkadaşlar şu anda an itibariyle e, geçmiş görünüyor. Henüz oylama bitmedi fakat muhtemelen bu e, rakamlarla oylama geçecek. Peki bu oylama neydi? Edward Kim önderliğinde bir oylamaydı ve üç ana maddeyi e, içerisinde barındırıyordu. Bizler de resmi Twitter hesabımızdan oylamayla ilgili e, bir tweet attık. Şöyle oylama detaylarını inceleyeceğiz. Bitcoin tarafında fiyat bandını yorumlayacağız. Önemli detaylar var. Mutlaka Luna'yı, Lunc'u takip edenler sonuna kadar izlesin. Altcoin'lerde de önemli detaylar var. Onları da inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce çok kısa bir tanıtım, ardından video başlıyor. Long Send U S D T'den günlük olarak kazanç sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Aşağı bırakacağım linkten siteyi inceleyebilirsiniz. Bizler de bu siteye yatırımımızı yaptık ve günlük kazançlarımızı çekiyoruz. Site yeni açıldı. Bunun da bilgisini verelim. Burada herkesin bütçesine uygun V I P seçenekleri mevcut. Örneğin V I P dört alacaksınız. iki yüz seksen dolar siteye yatırdığınız takdirde günlük olarak yirmi sekiz dolar alıyorsunuz. Ana paranızı sekiz dokuz günde çıkardığınız bir sistem. Aşağı linkleri bırakacağım arkadaşlar. Sizler de siteye kaydolarak hem bonus bakiyenizi alabilirsiniz hem de dilerseniz kafanıza yatarsa yatırım yapıp buradan günlük kazanç elde edebilirsiniz. Tabii ki de yatırım yapıp yapmamak tamamen sizlere kalmış. Şöyle ki Binance yeni oylama detayları, Binance'a e, yakımları farklı bir yakım cüzdanına aktarılması, Binance cüzdan hareketlerinden vergi almaması ve Binance dışındaki LUNC yakımlarının yüzde onunun topluluk havuzuna eklenmesi. Bu oylama bu üç e, temel maddeyi içerisinde barındırıyor. Oldukça önemlidir. İlk iki madde tamamen Binance'ın talebidir. E, üçüncü madde ise Binance'dan ayrı olarak Binance dışındaki LUNC yakımlarının yüzde onunun topluluk havuzuna eklenmesi de yine Lunc'un fiyat bandını yukarıya taşıyacak önemli bir oylama olduğunu bizlere gösteriyor. Oylama an itibariyle görselde de görmüş olduğunuz üzere yüzde seksen sekiz nokta altmış beş ile, e, şu anda geçiyor. Hayır oyu yüzde bir, karamsar oyu ise yüzde dokuz arkadaşlar. Oylama geçti de diyebiliriz. Peki bu oylama fiyat bandını etki eder mi? Bizler özellikle de Bitcoin'deki bu artan trendin de etkisine dayanarak bu oylamanın sonucunun e, LUNC tarafında fiyat bandında hiç yoksa üç sıfır on dokuz direncini kırdıracağını düşünüyoruz. An itibariyle uzunca bir süre, özellikle bir bir buçuk aydır bu süreçte e, Lunc'un arkadaşlar on altı on yedi havuzunda, üç sıfır on altı on yedi havuzunda e, tıkandığını gördük. Bu oylamayla birlikte, oylamanın sonucuyla birlikte umarım, e, diliyorum ki LUNC buradan yukarı tırmanışına artık başlar. Çünkü genel kripto camiasında da bir yükseliş trendi varken, özellikle Bitcoin önderliğinde birçok coin yatırımcısına kazandırıyorken Lunc'un da artık bu noktada kazandırması gerektiğini düşünenler arasındayım.
Oylama oldukça önemli. Oylamayı yakından takip ediyoruz. Detaylar geldikçe sizlere an ve an aktarmaya çalışacağım dostlarım. İçiniz rahat olsun. Abone olup bildirimleri açın. Telefonunuza anlık bildirim gelecek. Ee, peki Bitcoin tarafında işler nasıl gidiyor? Bitcoin bu sabah itibariyle e, bir tırmanışa başladı. Şurada da görmüş olduğunuz üzere gece kapanışını yirmi üç bin sekiz yüz ile yapmasıyla birlikte gündüz yirmi dört binlere kadar tırmandı ve an itibariyle yirmi dört bin sekiz yüze kadar da tırmanışını gösterdi arkadaşlar ve şu anda yirmi dört bin beş yüz bandında. Peki Bitcoin bu yükselişini nereye kadar devam ettirebilir? Tabii ki de kimse şu noktaya bu noktaya diyemez yüzde yüz bir şekilde. Fakat bizlerin düşüncesi yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte Bitcoin için yirmi yedi yirmi sekiz bin bandı potansiyel yükselme bandı olarak görebiliriz. Ee, tabii ki arkadaşlar, e, bu Bitcoin, Bitcoin'in de kendi içerisinde ekosistemindeki gelişmeler var. Ee, Binance'ın Boost, özellikle Binance U S D T olan Boost'un, e, piyasayı şu anda bir çalkalamasından kaynaklı bu yükselişin, e, pumplanmasının önünü kesiyor diye düşünüyorum açıkçası. Binance'ın bu Boost olayı vardı. Boost'u, e, bir köşeye atma, atmasından kaynaklı özellikle de, e, bu manipüle haberler vardı. Neydi manipüle haberler? Binance borsasının A B D'ye bağlı tokenları delist edeceğine dair haberler vardı. Ya bu tarz aslında manipüle kargaşa hakimken, e, piyasada yükselişinin önünü kesebiliyor Bitcoin'in. Bitcoin'in yükselişinin önünü kesen bu durumları bir an önce sonlandırırlarsa ben Bitcoin'de potansiyel yükselme olarak yirmi yedi yirmi sekiz bin bandını öngörüyorum arkadaşlar. Tabii ki de yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Ee, şöyle konuların hepsini özetle ele alacak olursak LUNC tarafında kritik oylama devam ediyor. Oylamanın bitmesine az kaldı. Oylama bittiğinde LUNC'un fiyat bandını etkileyeceğini düşünüyoruz. LUNC'un kendi ekosistemi içerisinde yine Do Kwon olayları da var. Do Kwon dava süreci vesairesi de var. Hepsini yakından takip ediyoruz. An ve an sizlere detaylı videolarla karşınızda olacağım. Merak etmeyin dostlarım. Abone olun mutlaka, like atın, e, bildirimleri açın, aşağı yorumlarda anlamadığınız noktaları da sorun dostlarım. Şuna da parantez açalım son, e, olarak. Airdrop'u alamayanlar var. Yorumlarda yazmışlar. Ben alamadım, ben aldım, az aldım, çok aldım. iki sene boyunca her ay airdrop gönderilecek. Luna olarak, e, Binance tarafından Luna olarak cüzdanlarınıza gönderilecek. Alamayanlar da bugün yarın içerisinde illaki alacaktır. E, şüpheniz olmasın, içiniz rahat olsun dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.